Çarpma.
E ne yapayım ya? Bunu nereye koysam acaba?
Koy koy buraya koy. Koy kahve sehpası böyle koy. İndir koy. Böyle kahve sehpası gibi o kadar dibine koyma ama koltuğa yapışık olmaz o. Açık koyacağım biraz böyle. Heh, güzel.
Başka emrin var mı paşa?
Emir olmaz bende. Bende rica olur. Şey yapma, yanlış anlama. Belimde ufak bir sıkıntı var. Ağır kaldıramıyorum. Yasak da zaten.
Çok güzel.
Kapı çalıyor.
Ee,
Ben mi açayım?
sence?
Ben açayım. Aa, Neriman Hanımcığım buyurun.
<laughs>
Kendi evinizmiş gibi. <laughs>
Merhaba.
Buyurun buyurun oturun lütfen.
Heh.
Buyurun. Buyurun böyle.
Merhaba.
Merhaba Zehra Hanım. <clears throat> Ee, eşyaları taşırken apartmanın e, duvarlarını çizdirmişsiniz. E, depozito da almadığım için yani masrafları karşılayamam. Biraz dikkatli olalım. Sonra bozuşmayalım değil mi? <laughs>
İyi de yani ev dökülüyor. Ha, çiziyi hangi ara gördünüz ben anlamadım.
Görürüm ben Zehra Hanım, görürüm. E, hediye sen sonra bir kontrol edersin dolapları falan.
Tamam Neriman Hanım.
Ne haber hayatım?
İyi, siz?
İyi. Bak Selin Hanım neler getirdi, mobilya getirdi bize.
İyi, süpermiş. Odamdayım ben.
Bana bak ne oldu? Ceset Yavuz'un muymuş?
Değilmiş.
Ne olmuş Yavuz'a? Ne oldu Yavuz'a ha? Ne olmuş Yavuz'a?
Vallahi ne olsun, kayboldu adam. Yok, gitti uçtu.
Aa!
Neriman Hanım, siz Yavuz'u nereden tanıyorsunuz? Hani böyle direkt Yavuz ne oldu deyince.
Ee, ha, ha, ben mi? Ee, ben şeyden... E, şimdi adamcağız çocuklarını arıyordu böyle. Ee, Serkan'la Defne'nin hani dosyaları benim yetimhanedeydi. Bana geldi tabii, ben oradan tanıyorum. Evet.
Sen de pat diye çocukların yerini söyledin öyle mi? Ya resmen sen sarmışsın bu adamı başımıza.
Allah Allah. Ben Nazan Hanım'ın başına sardım. Sana ne oluyor evladım? Seninle ne alakası var?
Adam canavar zaten, korkunç bir insan. Yani çocuklarını geldi burada aradı aradı buldu, ondan sonra oh yine ortadan kayboluyor. Keyif çatmaya gitti herhalde bir yerlere yine.
Ama çok aradı çocuklarını. Yani neden bırakıp gitsin ki?
Başka ne olabilir?
Vallahi bu işin içinde bir iş var. Bak, bak söylüyorum ben. Bırakıp gitmez yani.
Benim başım ağrıyor çok, ben odamdayım.
Yani niye gitsin ki? Yok. Ee, neyse. Hadi bakalım siz yerleşin. Ee, bana müsaade. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kal.
Ee, Hediye sen dolapları falan bakarsın, hemen gelirsin.
Tamam, hemen bakıp geliyorum.
Hadi bay bay.
İyi günler. Gerek dolaplarda bir şey yok, gerek yok. Yormayın kendinizi boşuna.
Yok yok. Olacak iş değil. Nazan'ı avucunun içine almışken para tırtıklayacağı yerde niye bırakıp gitsin canım?
Yavuz'dan mı bahsediyorsunuz?
Evet Hediye. Kesin bu işin içinde bir iş var.
Ne olabilir ki? Adam çekip gitmiş işte.
Allah Allah. Hayat sana güzel vallahi. Bir şeyden anladığın yok. Yani boşuna dememişler. Cehalet mutluluk getirir diye vallahi.
Aşk olsun Neriman Hanım. Ben niye cahil oldum şimdi?
Allah Allah. Hemen de bozulursun. Hadi işinin başına Hediye. Hadi kolay gelsin. Hadi. Nereye gitti acaba bu adam? Kesin bir iş var.